Hala gelmedik mi?
Alçalıyoruz efendim.
Burası Lübnan'a benzemiyor. Biz hala Türkiye'deyiz. Neresi burası? Hey sana diyorum.
Memleketine hoş geldin Yıldırım Kutlu. E az gezip geldi, kötü mü oldu yani? Hava aldın işte.
Büyük Bey geliyor.
Bizi görünce ne yapacak acaba?
Altına yapar bence. Çok riskli bir oyun oynadın Yavuz.
Bahar'ı bulmak için mecburdum komutanım.
Risk bizim işimiz diyorsun yani.
Aynen öyle.
Alçalıyorlar.
Sana kart atarım.
Komutanım ne olur bir daha düşünün.
Bahar'ı yine buluruz komutanım.
Çok büyük hata yapıyorsun. Duygulara yer yoktu. İnsan başına gelmeden anlamıyormuş beyler. Hepinizden özür dilerim.
Komutanım ne olur bir kere daha düşünün.
Düşünecek bir şey yok. İndir silahını. Keşanlı at şu silahını!
Aa! Ha! Ha! Ay sizin gönül işinize. Ay sizin gönül işinize be. Oğlum adam gidiyor. Biriniz bir şey desin lan. Bir şey yapın. Kendi elimizle teslim ediyoruz adamı ya. Abi gidiyor adam ya. Adam gidiyor lan. Ne olur ya söyleyin bir şey.
Tamam bir sakin ol.
Neyle sakin olacağım ya? Nasıl bırakırız bu şerefsizi komutanım? Nasıl?
Kimseyi bıraktığımız falan yok. Karabatak helikopterde sınırı geçip geri gelecekler.
Nasıl ya?
Karabatak nerede bildi ya?
Size haber veremedim kusura bakmayın. Adamı karşına ikna etmem gerekiyordu.
Ne ara yaptınız planı?
Plan falan yok oğlum hadi.
Geç bakalım şöyle.
Artık yolun sonuna geldik. Yıldırım Kutlu. Ya da Büyük Bey mi tercih edersiniz?
Başardın. Tebrik ederim. Silahlarınızı indirseniz iyi olur.
Hayır, sakın indirmeyin.
Kaybedecek bir şeyim yok Yavuz Karasu. Gidersem sen de benimle gelirsin.
İndirin silahları.
Komutanım indirmeyin, bir yere kaçamaz.
İndirin dedim.
Emin misiniz komutanım?
İndir. İndir silahları.
Tamam. Tamam, geliyorum seninle. Sorun yok, beraberiz.
Tek bir adım atarsanız bir daha komutanınızı göremezsiniz.
Durun.
Sakın ha, sakın ha damat.
Buradan kaçabileceğini mi düşünüyorsun?
Şansımı sonuna kadar denerim. Hiçbir zaman vazgeçmediğim için büyük bey derler bana.
Hadi düşelim peşlerine.
Sana kelleni kendi ellerimle keseceğim dediydim.
Yavuz. İyi misin?
İyiyim iyiyim komutanım. Kaçtı.
Dağılın. Arıyoruz. İyi misin?
İyiyim iyiyim, ben de arayacağım.
Hadi. Hadi beyler.
Seni öldürmek istemiyorum.
Boşuna uğraşma damat. Teslim olmam sana. Hiçbir güç yargılayamaz beni. Asla hapse atamaz.
Allah kahretsin. Allah kahretsin.
Neredeyim?
Hastanedesiniz.
Ne oldu bana?
Biraz korkmuşsunuz fakat korkulacak bir durum yok. İyileşeceksiniz.
Yavuz? Yavuz burada mı?
Yavuz Bey çıktı. Çıkarken tekrar döneceğini söyledi.
Ölüyorum galiba.
Aşık. Ambulans çağır hemen.
Emredersiniz.
Damat, kızıma iyi bak. Babasını öldürmem pek hoşuna gitmeyecek.
Nabız yok.
Layığını buldu. Sen devletin askerine ne silah çekiyorsun lan hıyar?
Dur Keşan dur. Sırası değil. Dur.
Ambulans geliyor mu?
Çağırdık komutanım, yoldadır.
Burada durun. Ben bir savcıyla konuşacağım.
Ne diyeceğim ben Bahar'a?
Sen yanlış bir şey yapmadın.
Adam pisliğin tekiyse senin suçun ne komutanım?
Yani bilmek zorunda da değil komutanım.
O ne demek? Öyle gözünün içine baka baka yalan mı söylesin?
Bu kız babasının gerçek kimliğini biliyor mu?
Nereden bilecek? Biz daha yeni öğrendik. Ay sıçayım böyle işe ya.
Komutanım, Büyük Bey'in telefonu çalıyor.
Komutanım. Agah, bu o adam.
Açsak mı?
Savcıyı mı bekleseydik? Ya da aç. Belki bir şey öğreniriz.
Alo. Alo.
Agah Bey.
Yavuz. Yine çıktın karşıma. Canım benim.
Kapattı.
Komutanım adamı araştırıyorum. Ama çok garip. Ne ismi kayıtlı, ne cismi kayıtlı. Herif bir değişik, hayalet gibi.
Tamam, sen yine de peşini bırakma. En ufak bir ipucu bile önemli.
Emredersiniz komutanım.
Komutanım.
Aşık ben ne yaptım? Ben Bahar'a ne diyeceğim?
Sizin suçunuz yok ki komutanım.
Mesele o değil. Daha yeni ölümden döndü. Senin baban bir teröristi, ben de onu vurdum mu diyeceğim. Böyle bir şey nasıl denir ki?
Komutanım ne yaptın? İyi misin?
İyiyim iyiyim, bir şey yok.
Bir bakayım mı komutanım?
Yok oğlum.
Öyle ufak bir şey değil, bayağı derin kesmiş. Hadi bir evire gidelim, ben bir bakayım.
Hiç gerek yok, iyiyim ben.
Komutanım dikiş atmamız lazım. Hadi gidelim. Gidelim hadi.
İyiyim tamam. Erdem Erbay'a haber ver.
Tamam ben vereceğim.
Bebek nerede?
Güler ablanın yanında. O bebeğe bakıyor, ben de buraya geldim.
Ya ben de sana zahmet verdim.
Olur mu hiç öyle şey? Aşk olsun Bahar. Nasılsın?
Eve gitmek istiyorum artık.
Kuzum, yalnız kalamazsın şimdi. Efendim Yavuz?
Bahar nasıl? İyi mi? Atlatabildin mi biraz?
Atlatacak inşallah. Eve gitmek istiyor ama.
Bir telefon alabilir miyim?
Seni istiyor.
Yavuz.
İyi misin?
Eve gitmek istiyorum artık.
Ne işin var senin evde ya? O kadar şey atlattın.
Evimde, yatağımda olmak istiyorum.
Ben de senin yanında olmak istiyorum.
E, tamam o zaman. Ben buradan çıkarım. Evde buluşuruz, olur mu? Şimdi doktorla da konuşurum.
Tamam. Sen nasıl daha iyi hissedeceksen öyle olsun. Doktor tamam derse evde buluşalım, tamam mı?
Tamam.
Hey. Bu ne ya? Ne oldu, iyi misin?
Ben iyiyim, iyiyim.
Ne oldu, vuruldun mu? Bir şey mi oldu? Bu ne ya?
Ben iyiyim. Ufak bir sıyrık bir şey yok sen.
Sayın seyirciler, İdlib'in sınır komşusu Reyhanlı ilçesindeki askeri
İyiyim, gel.
Bir şey yok.
hareketlilik bugün de sürdü. Sınır hattındaki askeri iş makinelerinin gün boyunca mevzi kazdıkları görüldü.
Gel.
İdlib'deki çatışmasızlık bölgesine yönelik intikal kapsamında Hatay'a getirilen otobüslerin etrafının üç metrelik toprakla çevrili olduğu
Geçti.
O kadar korktum ki.
sınır hattının bazı yerlerine ise askeri iş makineleri kullanılarak kurşun geçirmez akordeon bariyerleri örüldü.
Bir daha buradan çıkış yok dedim. Ama Yavuz ne pahasına olursa olsun gelir beni buradan çıkarır dedim.
Öte yandan zırhlı personel taşıyıcılarla askeri araçların bulunduğu on araçlı konvoy ilçeye varmalarının ardından Suriye sınır hattı istikametine doğru hareket etti.
Gelmedim mi, çıkarmadın mı?
İyi ki geldin.
Genelkurmay Başkanlığı'nca Astana süreci kapsamında İdlib'de gerginliği azaltma bölgesinde görev yapacak Türk Silahlı Kuvvetleri unsurlarının on iki Ekim'den itibaren gözlem noktalarının
İyi ki varsın.
İşte.
faaliyetlerine başladığı bildirilmişti.
Her şey güzel olacak, merak etme.
Sayın seyirciler, bir son dakika gelişmesi için muhabirimiz Can Ozan'a bağlanıyoruz.
Cezaevi aracından kaçan mahkum Murat Kayhan ve Oktay Kara'yı arama çalışmaları devam ediyor.
Bir daha seni hiç göremeyeceğim sandım.
Emniyet Müdürlüğü kaçakların etrafındaki çemberin daraldığını, tüm ekiplerin olayın
Ben seni o kör kuyulara bırakır mıyım hiç?
açıkladı. Sıradaki haberimiz İstanbul'da özel bir hastanede yaşanan yangının ardından hasta yakınlarının isyan görüntüleriyle devam ediyor.
Bana bunu kim yaptı? Bulabildin mi bir şey?
Otobüslerin etrafının üç metrelik toprakla çevrili olduğu dikkat çekti. Sınır hattının bazı yerlerine ise askeri iş makineleri kullanılarak kurşun geçirmez akordeon bariyerleri örüldü. Öte yandan zırhlı personel taşıyıcılarla askeri araçların bulunduğu on araçlı konvoy ilçeye varmalarının ardından Suriye sınır hattı istikametine doğru hareket etti.
Hayat bize bazen kötü sürprizler hazırlar Bahar.
Genelkurmay Başkanlığı'nca Astana süreci kapsamında İdlib'de gerginliği azaltma bölgesinde görev yapacak Türk Silahlı Kuvvetleri unsurları.
Evet. Farkındayım.
Sıradaki haberimiz İstanbul'da özel bir hastanede yaşanan yangının ardından hasta yakınlarının isyan görüntüleriyle devam ediyor.
Bazen en sevdiğimiz bile tanıyamayız.
Yavuz, ne olur geveleyip durma, hadi söyle.
Uzun süre söndürülemeyen yangında yaşanan cam pazarı çevredeki
Sayın seyirciler, az önce aldığımız bir habere göre ünlü iş adamı Yıldırım Kutlu kızını ziyaret ettiği Karabayır'da aracında ölü bulundu. Görgü tanıkları saldırganın ateş ettikten sonra olay yerinden uzaklaştığını söylüyor. Saldırının bir terör saldırısı olup olmadığına dair henüz bir açıklama yapılmadı. Geliş
Baba.
Tamam. Tamam, sakin ol Bahar.
Sen biliyordun. Sen bunu söylemek için geldin buraya.
Ben hiçbir şey bilmiyordum Bahar. Şimdi öğrendim. Bir sakin ol.
Sakin olamam. Sakin olamam, anladın mı? Benim babam öldü. Sakin olamam ben.
Tamam, tamam, tamam gel. Gel. Tamam bir otur. Otur. Hadi. Hadi otur lütfen. Tamam.
Anne. Benim annemi aramam lazım.
Yavuz, sakın Bahar'a bir şey söyleme. Hiçbir şey. Yıldırım Kutlu arabasında ölü bulundu. Detayları gelince konuşuruz.
Komutanım gördüm. İşin kötüsü benimle beraber Bahar da gördü.
Üzgünüm. Ama böyle olması lazım. Sakın ağzını açma.
Emredersiniz. Bahar nereye?
Babama!
Bahar! Bahar dur! Dur, dur! Nereye gidiyorsun?
Bilmiyorum, bilmiyorum. O neredeyse oraya gidiyorum.
Tamam, bir sakin ol. Bir sakin olalım, tamam mı?
Ne olur beni ona götür. Yalvarırım ona. Ne olur götür beni ona.
Eğer şahıs babanızsa söylemeniz gerekiyor.
Tamam.
Yapabilecek misin?
Yapacağım.
Babanız mı?
Baba. Baba.
Hadi yeter. Hadi. Tamam hadi gel. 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 Bahar. Bahar! Bahar! Hemşire, doktor! Biri baksın! Hemşire! Doktor biri baksın!
Burada mı uyumuşum ya?
Hı. Rahatsız etmek istemedim.
Kusura bakma.
Ne kusuru? İyi misin?
Babamın katilleri bulunana kadar iyi olmayacağım. Allah onların belasını versin.
Benim çıkmam lazım. Gel seni de Erdem Yarbay'ın evine bırakayım, yalnız kalma.
İstemiyorum. Evde kalmak istiyorum.
Ama benim çıkmam lazım.
Tamam. Sen git.
Tamam. Hadi haberleşiriz.